Türkiye Cumhuriyeti altı Şubat'ta gerçekleşen depremler ile önemli ölçüde sarsıldı. Hepimiz sarsıldık. Binlerce bina çökerken on binlerce insan hayata gözlerini yumdu. Asrın felaketi olarak Türkiye tarihine geçen bu elim olay yalnızca ülke çapında değil, global bir boyutta insanları kenetledi. Devletin ve halkın yaptığı yardımlar yanı sıra birçok bankada da depremzedeler için çeşitli desteklerde bulundular. on beş Şubat'ta tüm kanallarda yayınlanan Türkiye Tek Yürek kampanyasında Merkez Bankası, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank toplam altmış dokuz milyar lira yardım açıkladı. Ziraat Katılım, Vakıf Katılım ve Emlak Katılım Bankaları ile Emlak Konut'ta birer milyar lira bağışladı. Ziraat Finans Grubu AFAD'a yirmi bir milyar lira nakdi bağışın yanı sıra zarar gören illerdeki müşterilerinin borçlarını erteleyip hayatını kaybeden müşterilerin de borçlarını sildi. Ayrıca yapılacak bağışları da faizsiz olarak taksitlendirme imkanı sundular. Bununla beraber ihtiyaç ürünlerini de bölgeye ulaştıran Ziraat Finans Grubu toplamda otuz beş milyar liralık bir yardım paketi açıkladı. Vakıfbank Finans Grubu da AFAD'a on iki milyar lira dışında kendi bünyesindeki arama kurtarma ekibi Vakur'u deprem bölgesine gönderdi. Depremzedelerin borçlarını altı ay ila bir yıl arası sürelerde erteleyip vefat eden depremzedelerin de borçlarını sildi. Afet bölgesinde çalışanları ve ailelerini deprem bölgesi dışına nakillerini sağladı. Ayrıca banka tırlarla barınma, beslenme ve ısınma malzemeleri gönderdi. Böylece on iki milyar lirası nakdi olmak üzere toplam yirmi bir milyar lira katkı sağladı. İş Bankası grubu AFAD'a bir milyar ve inşa edilecek deprem konutları içinde bir milyar yedi yüz elli milyon lira tutarında destek açıkladı. Ayrıca bölgede yapılacak çalışmalar için de on milyar liralık kaynak ayırdıklarını duyurdu. Gerçek kişiler ile KOBİ ve bu ölçekten küçük olan çiftçi ve esnaflar dahil olmak üzere tüm bireysel ve ticari kredileri otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihine kadar ertelediğini duyurdu. Depremde hayatını kaybeden müşterilerinin ise tüm bireysel kredi borçlarını silme kararı aldığını açıkladı. Halkbank Finans Grubu da yedi milyar lirası AFAD'a nakdi olmak üzere toplam on altı milyar lira miktarında bağış açıkladı. Bunun yanı sıra kredileri erteleme ve hayatını kaybeden vatandaşlarının borçlarını silmek gibi uygulamalar üzerinde çalıştıklarını da bildirdiler. Garanti Bankası altı yüz elli milyon lira bağışın yanı sıra depremde vefat eden gerçek ve tüzel kişilerin borçlarını silerken diğer depremzede müşterilerin borçlarını erteledi. Yapılacak bağışlarda ise altı taksit imkanı sunuyor. Bölgeye ihtiyaç dahilinde gönüllü desteği ile ihtiyaç tırları desteğini de sundu. B B V A grubuna bağlı B B V A İspanya ve B B V A Meksika ile küresel ölçekte bağış kampanyalarını yürütüyor. Ayrıca deprem bölgelerine finansman olarak on milyar lira ile finansal sıkıntıları karşılamayı hedeflemektedirler. Akbank da afet bölgesi için bugüne kadar gerçekleştirdiği çalışmalara ilaveten altı yüz elli milyon lira destek vereceğini açıkladı. Ayrıca deprem felaketinden etkilenen illerde hesabı bulunan veya bu illerde yaşayan müşterilerinin ödemelerini de faizsiz olarak erteleyeceğini duyurdu. Aynı zamanda vadesi gelmiş ya da altı ay içinde vadesi gelecek borçlar da altı aya kadar ertelenebilecek diye duyurdu. Deprem yaşandığı gün itibariyle bin beş yüz kişilik Yapı Kredi gönüllüleri ve yüz yirmi kişilik kurtarma ekibi Yakut ile de bölgeye hareket eden ve kurtarma çalışmalarına destek sağlayan Yapı Kredi, beş yüz seksen milyon liralık bağışla bölgenin yeniden inşasında ve yaraların sarılmasında yer almak istediklerini açıkladı. Denizbank, hissedarı ile birlikte üç yüz elli milyon liralık bağış açıkladı. H S B C, Türkiye'de depremin yaralarını sarabilmek adına harekete geçerek bir milyon dolarlık nakdi yardım desteğinde bulundu. I C B S Türkiye ise bölgeye destek için bir milyon liralık nakdi yardım açıkladı. İ N G grubu da altmış milyon lira yardımın yanı sıra Kahramanmaraş Operasyon Merkezi'ne düzenli olarak bin beş yüz kişilik barınma ve gıda desteklerini gönderdi. Çalışan ve depremzedelerin bölgeden nakli için gerekli desteği sağladı. Ayrıca bölgeye on üç bin adet termal tulum, battaniye, ısıtıcı, yiyecek ve giyecek, ilaç gibi malzemeleri temin etti. Aynı şekilde deprem bölgesine on adet karavan ve Türk Kızılayı aracılığıyla üç tır içme suyunu da bölgeye ulaştırdı. Çalışanları ile birlikte gönüllü olarak sahada destek verdi. Kuveyt Türk deprem bölgesine gönderdiği beş tırın yanı sıra iki yüz elli milyon lira ve on adet karavanla da desteğini deprem bölgesine sağladı. Burgan Bank bu kapsamda ana hissedarı Holding ve Burgan Bank grubun iki milyon dolarlık bağış, banka olarak ise de bir milyon dolarlık kaynağı deprem bölgelerine aktardı. Türk Ekonomi Bankası bugüne kadar ulaştırdığı yardımların yanı sıra diğer bankalar gibi müşterilere sunulan desteğin yanında iki yüz elli milyon lirası nakdi, elli milyon lirası afet bölgesindeki aileler için projelerde harcanmak üzere toplam iki yüz elli milyon lira bağışta bulundu. Q N B Finans Bank'tan üç yüz elli milyon lirası AFAD'a, elli milyon lirası da afet bölgesindeki çocuklar için harcanmak üzere toplam üç yüz elli milyon T L bağış açıkladı. Anadolu Bank'ta AFAD'a otuz milyon liralık bağış açıkladı. Depremzedelerin borçlarını ertelerken hayatını kaybeden depremzedeler için de ana para dahil kredi borçlarını sildiklerini açıkladı. Bütün bu bağışların yanı sıra Odea Bank, Albaraka Türk, Türkiye Finans gibi bankalar ve biraz önce bahsedilen bankalar bölgedeki çalışanlarına nakdi destek ile bölgede bulunmayan ve imkanı olan çalışanlarıyla da kan bağışını devamlı olarak sağladılar. Halen bölgedeki çalışmalar ve yeniden inşa için düzenli olarak yardımlar açıklamaktalar. Genel olarak bankaların deprem öncesi ve sonrası yaptığı yatırım ve çalışmalara bakacak olursak, bunlar arasında acil yardım fonları, uygun faizli krediler, ödeme, erteleme sigorta hizmetleri, bankaların aldığı önlemler. Türkiye'deki bankalar deprem riskini azaltmak için birçok önlem almaktadır. Bankalar deprem felaketlerine hazırlı olmak için afet planları oluşturmakta ve bu planları sürekli güncellemektedir. Bu planlar müşterilerin mağduriyetlerini en aza indirmek için tasarlanmıştır. Bankaların büyük bir kısmı güçlü bina yapısı ve dayanıklı malzemeler kullanarak depreme karşı dirençli binalar inşa etmektedir. Bu, deprem felaketlerinde binaların çökmesini önlemeye yardımcı olur ve çalışanlar ile müşterilerin can güvenliğini sağlar. Bankalar deprem felaketleri sırasında acil durum ekipmanlarına sahiptir. Bu ekipmanlar arasında jeneratörler, su kaynakları ve acil aydınlatma sistemleri bulunmaktadır. Bu ekipmanlar bankaların faaliyetlerini kesintiye uğramadan sürdürmelerine yardımcı olur. Bankalar personel eğitimi ile deprem riski ile ilgili farkındalık yaratmakta ve deprem felaketleri sonrasında ne yapılması gerektiği konusunda personelini eğitmektedir. Bu, müşterilerin güvenliğini sağlamak için de önemli bir adımdır. Sonuç olarak Türkiye'deki bankalar deprem riski ile ilgili birçok önlem almaktadırlar. Bankaların deprem felaketlerinde müşterilerine sunduğu yardımlar ve aldığı önlemler sayesinde müşterilerin can güvenliği ve finansal kayıpların en aza indirgenmesi amaçlanmaktadır. Ancak bireysel olarak da deprem riskine karşı tedbirler almak önemlidir. Deprem sırasında güvenli alanlarda bulunmak, deprem sigortası yaptırmak ve deprem çantası hazırlamak gibi basit önlemlerle deprem felaketlerinde kayıplar azaltılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.